Beni yenemezsin. Biliyorum. Evet. Ama o yenebilir.
Pulling out a coupe in a lot, rock it really just like that. Mojo remix.
I just wanna.
With a devil I already got something.
Hey man, where the fuck is Mario Judah?
I'm a big dog.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, hani keyfini YouTube bütün gece halisi gördün değil mi?
Even after three times he betrayed me.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım, ağrısı yadımdadır yarım canım. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня
Run.
Çok güzelim be. Anasını satayım.
Güzel kız.
Ay bana mı dedi ya?
Yok anana dedim, geri zekalı seni.
Who's finding and paying a fundamental, I want to run away.
Bana mı denk geldiniz?
Değilse de gülsün, kurtaracak paçamızı değilse görünsün. Evhamımı gizliyor hip hop, şeytan bile istiyor imza. Gerdanıma zincir o vicdan bitti.
Bruh.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Не света тебе, тето плаче трека, Мерседес белый.
İstediğinizde dilinizin damağınıza değdiğini fark etmiş miydiniz? Evet, seni kandırdım, doğru bildin ama gülmek sana çok yakışıyor.
Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю, как ракета, для меня вся рулета. Черно-белая кассета, детка, ты.
İkinciyi atıyorum. Bence yer değiştirdiler. Aldım mı hiç?
Ne yapıyor?
Kardeşim öyle bir şey yok.
Alan geliyor.
Yalnız öyle bir şey yok. Saklanacaktın şerefsiz.
Balla.
Popüler kültüre köle gibi yapış ama lafa gelince Marley, Tupac. Tabi yüzüne bir dövme. Demo devir reggaetona bas otatını 10.000 pound. Ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder pozitiften Elif Cemal.
She said, do you love me? I tell her only party. I only love my bed and my mama.
Hep YBC, hep YBC, hep YBC bu videoda.
Beni kimse tutamaz. Sen.
I just wanna drop my down to the floor.
Mr. Policeman, why you?
Salam alaikum.
So unfair!
I will find you!
What?
I shall return.
Elimden tutun artık, tutun ki düzeleyim. Sonum o derebeden delirmek üzere.
Berberden eve geliyoruz. Dur buraya. Ooh, I like it, G.
Ölsem yeridir. Ben sana gelemem ben. Öperim seni sana
Adekna
Sende hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi gö.
Shall call it Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni sudan.
Are you kidding me? Help me! Help me! Nigga!
A few moments later.
Yippee!
Here we go! Thank you very much.
Yeah!
Selamünaleyküm kardeşim. Aleykümselam. Buradan bir adam geçti mi? Hayır. Ben adam değil miyim lan göt?
I love books, and this basement is a true treasure trove. I am the glob glow gub gulab, the schwabble double wobble gobble for the blah blah blah. I'm full.
I like
big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls. I like the pretty girls.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language?
I like
big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, in the city boys. I like the pretty boys.
Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle bir defterime deytere bulan of çekip peki gont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostiyim. Edinme dert nedense belki rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler iş of.
Sırf istedin diye istediklerin gerçek olur mu lan? İstemek istemsizlik yaratıp kapatır yolunu can.
Yolum çok zordu, yaklaşma. Güneş batınca gece.
Nisa kızım, ders çalışırsan sana iPhone 12 alacağım.
Hemen gidip çalışıyorum baba. Çalıştım.
<laughs> Yalan söyledim.
Ben de.
Bir adım var, planım yok. Yürüdüm kaç, bin adım yol. Çürütür kalp, büyütür yol. Bırakıp kaç, büyünüz yok. Silah hip hop, viralim boş. Sapa bir yol, bir hit var. Favorin kim? Mos Def, Big Pun, Nas, MJ, Big Pop, bir de hip hop. Takip eden bilir 10 seneden beri daha diri gelmedi hiçbiri ben gibi. Tahammül ederseniz arif olursunuz hadi efendiniz. Tahmin eder ki bir silahım var, adı rap, dile geldi mi mermilerim yok kaçacak yerini.
Bu güçlü mü? Tamam.
Devam mı diyoruz aşkım?
Evet.
Anne Bak orada çıkış yazıyor ya.
tamam.
Çıkışa bastığın zaman çıkıyorsun.
Vallahi mı?
Evet.
Bayanlara özel parçamız geldi. Dostlar sevindi, düşmanı gerdi. Haydi sen de kaldır elleri, ses ver müziğe, parçamız deli. Nike, Adidas.
Bienvenidos a la cripta.
Bubble Trouble, batter up. Bubble Trouble, let's play. Bubble Trouble, oh my gosh. Bubble Trouble, baby, bye bye.
Ne yapayım?
And XXXTentacion.
Taking my dick.
Like the shit up.
W głowie mam koksu 5 gram.
Arches Beats.
W krainę zapomnienia. W głowie mam koksu 5 gram. Odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. W głowie mam koksu 5 gram. Odlecieć.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.